Batman yeni bir doğa katliamı karşı karşıyadır şu anda. Bizler buraya gelmeden önce en azından 2 kilometre önce bunun kokusunu aldık. Petrol kokusu. Yaklaştıkça kokusu daha fazla artmaya başladı. Geldik tam da boru hattının patladığı yere ve petrol hala da akışını devam etmekteydi. Şimdi bu doğa karşısında yaşayan canlılar hemen hemen hepsi buradan etkilenmektedir. Çünkü buradaki bulunan petrolün hemen hepsi Ulusu Havzası'na kadar gidilecektir. Bundan dolayı bir an önce bu doğa katliamı karşısında hemen yetkililer harekete geçip bir an önce patlayan borunun hemen tamir edilmesi ve bu patlayan borunun başka yere taşınması. Çünkü su altında herhangi bir başka seferde patlama olasılığı yüksek. Bundan dolayı bu boru hattının sular altında geçmesi doğru bulmuyoruz. Burada herhangi bir boru hattının geçmesi doğru değil. Her an patlayabilir bu borular. Şu anda gördüğünüz gibi bu borunun patlama sonucu bütün petrol aktı. Bu sefer bu insanlar bu suyu içerlerse bu konuda sağlık sorunları yaşayacaklar. Bu boruyu buraya getirenlerin zaten kabahati var. Yani bu borunun nasıl buradan geçtiğini bir bakıyorum hepsi petrol. Su sanki petrol akıyor. Yani Batman halkının bu kaderi bu değil. Çünkü Batman'ın çevresi olsun, doğası olsun, her yeri güzel. Ekoloji örgütlere bu konuda bir çağrımdır. Batman'da yapılan bu doğa katliamlara karşı mutlaka bir tepki göstermelidirler.